Beyler yayını açtım. Daha yeni 30 dakikam var. 30 dakika sonra ben maça gidiyorum. Hatta yani bir 10 dakika 20 dakika sonra ben maça gideceğim. Yani şimdilik açayım. <laughs> Bekleyin. Baba, 17. Araba var mı? Tamam. Giyiniyorum. Ne? Yenilebilir miyim? Yeni, o ne demek? Anlamadım. Sen de gelebilir misin demek istedim herhalde. Gelebilirsin kanka, açık sunucu. Yani. Gelmek istiyorsan gel. Değil. Yani. Meşe. Meşe fidandan gitsem ya. O kendi çıkar zaten. Afin işte ak. Oğlum. Yere ne olmuş böyle? Burada ne yazıyordu ki? Gelebilirsin kanka tabii ki yani. Ben sunucumu açık tutuyorum. Ne öyle hoş geldin. Like atan, like atmayanlar like atsın. Abone olmayanlar da abone olsun. Çok teşekkür edeceğim. Bakın. Atmayanlar yani. Ne diyeyim? Oğlum Buralar hep şey olmuş. Buraları düzeltmek. Ne yapıyorsun? İyiyim. Sen ne yapıyorsun? Oğlum bu ev saray gibi lan. 15-45 server fragman. Tik atmış lan. Yeni video atmış. Oğlum bu ev neymiş bu ev? Fena bir ev. Bunun girişi nerede? Lan. Şuradan girişi arkadan. Oğlum bu ev saray lan. Harbi saray bu ev. Dur lan. Bu kapıyı kapatalım. Şimdilik. Tam kapı. Lan lan lan, içeri buradan giriyorlar. Dur lan, kapıları kapat. Kapıları. Tamam, şu kapıları kapatalım da. Giriyorlar abi. Kapattım koyarları.